Merhaba arkadaşlar, bugün Mage Arena oynayacağız. <clears throat> Biliyorum. Mage Arena daha önceden de çektik zaten. Biliyorsunuzdur. Neyse, ben buraları durdurayım. Her şeyi biliyorsunuz zaten. Evet, başladık. İsterseniz hemen savaşlayayım. Her şeyi biliyorsunuz zaten. Kontrol noktası çatışması. Hemen buraları da bölelim. Evet, başladı arkadaşlar. Benim adım hala Easy. Yani kolay. Yazılışı da EASY. Hemen şöyle bir kontrol noktası alacağım. Dedim ne? Herkes ya aldı zaten, ben yavaşım. Tabii bu da benim gibi yavaş çünkü aynı karakter. Oo, oğlum aynı anda kurduk. Oğlum sıkamıyorum. Oğlum adamla aynı anda kurmuşuz resmen. Duvarı. Ah! Ya ben öldürecektim hadi. Abi bana can ver. <clears throat> Neyse, kızgın emoji attık. Neyse. C bölgesini ele geçirmeye çalışıyorlar. Asla! Abi MD çok kötü ya. MD'yi iyi oynayamıyorum. Ondan sonra MD ile herkesi öldüren ben. Oğlum bu çok güçlü bir karaktere sahip. Onu öldürmeden gitmezdim. Patladık. Hemen şu karakteri seçelim. Gidiyoruz. Allah. Of, adamı çarpacaktım, ne güzel ölecekti. Aa! Hayır lan, hayır. Öl. Oh, oh, oh. Oh, canım az, canım az, canım az, canım az. Abi beni koru. Koru dedim sana oğlum. Ben bu karakteri çok seviyorum. Hiç alamadım bu karakteri. C bölgesine bir ele geçirecekmiş de. Ölecekmişiz.
Hemen gidelim. Bu karakter en yavaş. Bu yüzden hızlandırma şeyi koymuşlar. Of. Of, hayır, ölmek istemiyorum. İlk ölen ben olamam. İlk ölen ben olamam. İlk ölen ben oldum. Yok. O olmamışım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en kötü oynayan insanı resmen. Neyse. Ben susuyorum şu an. Evet, yenildik. Ah. Neyse arkadaşlar. Ah. Parmağım gitti. Parmağımı kırdım. Neyse. Hemen şöyle şunlarımızı alalım ve videomuzu sonlandıralım. Alo. Sesim bitti lan. Haftalık. 200 tane mi vereceğiniz valla? Yes! <laughs> Keyif alıyorum ben. Keyif alıyorum. <gasps> 5 tane, 5 tane, 5 tane, 5 tane ben buradan. Ya ben buradan bir tane skin almak istiyorum ama. 5 tane, 5 tane, 5 tane. <laughs> Umarım skin gelir. <laughs> Kötü. Bak ne de çok şanslısın. Sana skin geldi ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Ve bye. Lan. Lan.